Selam millet. Mod tanıtımının yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Immersive Engineering'i tanıtacağız. Ee, bu modu da e, çok kullanıyordum ben e, eskiden işte bir nokta on iki mod pack'lerini oynarken. O yüzden bayağı hani sevdiğim bir mod. Hoşuma gidiyor. Ee, ama sanırsam ba- çok fazla bir değişiklik olmamış, tam bilmiyorum ama yine temel şeyler aynı. Ee, bu modda bize e, altı tane maden ekleniyor oyunumuza. Ee, bir tanesi copper, bir tanesi box, bauxite, diğeri lead ore, silver ore, nikel ve uranyum. Ee, copper zaten e, hani genelde tüm modlarda var, hani bu tarz modların hepsinde. Ee, bunlarla işte elektrik üretmemiz için gerekli şeyleri elde edeceğiz. İşte aletler falan filan. Hani bu işe yarıyor bunlar. Bu kadar. <laughs> Maden ekleniyor yani bu modla birlikte. Ee, şimdi e, bu moda başlamadan önce ilk yapmanız gereken şu Engineering Manual'i yapmanız gerekiyor. Yani bu modun kitabını. Onun yapımında bir tane kitap ve bir tane leveler istiyor. Çok basit zaten. İkinci olarak ise Engineering Hammer yapmanız lazım. Bunu çok çok bol bol kullanacağız bunu zaten. Onun yapımında iki tane çubuk, iki tane Iron Ingot ve bir tane ip istiyor. Şunu sonra anlatacağım zaten. Yine elektriği üretmeye geçtiğimizde. Şimdi bu ikisini yaptıktan sonra kitap ve hammer'a ilk yapmanız gereken e, coke brick. Bu coke brick'le biz bir fırın yapacağız. Bu fırın multi blok bir fırın. Bu bize e, bir yağ elde etmemizi sağlayacak ve coke, e, coal coke elde etmemizi sağlayacak. Ya da e, isterseniz charcoal elde edebilirsiniz. O size bağlı tamam. Şimdi bu multi blok fırın nasıl kuruluyor? üç çarpı üç çarpı üç. Bu bloklardan toplam yirmi yedi tane lazım yani. Şu şekilde bunları kuruyorsunuz. Bunu kurduktan sonra ise bu Engineering Hammer'la sağ tık yapıyorsunuz ve bu artık bir fırına dönüşüyor. İçi bu şekilde. Buraya, e, işte pişmesi gereken şeyi koyuyorsunuz. Ya dilerseniz işte kütük koyabilirsiniz. Ya işte kömür koyabilirsiniz ya da blok kömürünü koyabilirsiniz. Bu üçünü koyabiliyorsunuz sadece. Zaten burada da görebiliyorsunuz. Eğer bu Just Enough Item yüklüyse. Ee, normal kömür işte coal coke'a çeviriyor. Bunu block of coal coke'a çeviriyor. Kütüğü de charcoal'a çeviriyor. Bunları yaparken de creosote oil üretiyor.
Bu şekilde mesela buraya bir tane kütük koydunuz. Bunlar pişti işte. Charcoal'lar oldu ve burada e, Creosote Oil veriyor. Bu Creosote Oil nerede ve nasıl kullanılıyor? Bu şurada kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan alalım. Mesela buraya e, işte kova koyduğunuz zaman burada eğer yeterli sayıda varsa, mesela bin şey varsa Creosote Oil, onu kovayla alabiliyorsunuz. Ki bu nerelerde kullanılıyor? Bu isterseniz torch yapabilirsiniz. yirmi bir tane bucket of creosote oil koyarak üç tane de çubuk, on iki tane torch elde edebiliyor musunuz? Gayet iyi bence. Ee, onun dışında Treated Wood Plank elde etmenizi sağlıyor. O da sekiz tane herhangi bir plank koyup ortasına bu bucket of creosote oil koyuyorsunuz. Ee, isterseniz yakıt olarak da kullanabilirsiniz. dört tane itemi ısıtabiliyormuş. Yani ne kadar karlı bilemedim. Bu Treated, Treated Wood Planks'ın kullanım alanı çok fazla zaten. Biz e, işte birazdan işte ya, rüzgar gülüyle su değirmeni yapacağız. Bakalım hani oralarda kullanıyor ve diğer hani bir sonraki bölümlerde falan anlatacağım malzemeler yapımında kullanılıyor. Bu fırınımız bu kadar. Bu işe yarıyor yani. Creosote oil elde etmemizi sağlıyor. Charcoal falan. Öyle. İkinci fırınımız ise steel elde etmemizi sağlıyor. Bu steel ne işe yarıyor? İşte az önce dediğim gibi işte su değirmeni falan yapımında kullanılıyor ve ileride çok büyük makineler kullanacağız. Onların yapımında kullanılıyor. Yani çelik. O da blast brick ile yapılıyor. Blast brick'in yapımı e, dur, şey söylemeyi unuttum. Bu coke brick'in yapımını göstermeyi unuttum. Onun yapımında dört tane clay, dört tane brick, bir tane sandstone istiyor. Çok basit. Bundan yirmi, zaten bir tanesini yapınca üç tane veriyor. dokuz tane yapsanız, yani bunlardan dokuzar tane yapsanız yeterli olur. yirmi yedi tane elde ediyorsunuz. Bu fırını yapmak için yirmi yedi tane ihtiyacınız var. Aynı şekilde bu fırını yapmak için yirmi yedi tane ihtiyacınız var. Onun yapımı da dört tane nether brick, dört tane brick ve magma block istiyor. Bu da basit, elde edebileceğiniz bir şey. Nether'a gittiğiniz zaman çok rahat bulabilirsiniz bunları zaten. Aynı şekilde üç çarpı üç çarpı üç bir alana kura-, kurmanız gerekiyor. Şu şekilde kuruyoruz ve hammer'la sağ tıklamamız lazım. Bunun arayüzü de bu şekilde. Buna herhangi bir pişirecek, işte ısınması gereken her şeyi koyabiliyorsunuz diyebiliyorum. Yok pardon, buna koyamıyorsunuz. Ee, buna charcoal ya coal coke ya da block of coal coke koymanız lazım. Bu üçünden birisini koyabiliyorsunuz sadece. Bu içine de sadece iron Ya blok iron koyacaksınız ya da ingot'unu koyacaksınız. Bu işte o üç taneden birisini koyduğunuz zaman ısınmaya başlayacak ve bunları steel'e çeviriyor. Ve ekstradan yanında slag çıkıyor. Bu da işte concrete yapmanızı sağlıyor. Yani onu şey, e, nasıl diyeyim, görüntü yani öyle çeşitli bir blok istiyorsanız bu build'lerinizde kullanabilirsiniz. Ama eğer burada işte altmış dört tane slag olursa bu artık çalışmaya duracak. Aynı şekilde burada da Crude Oil, e, tamamen dolarsa bu da çalışmaya durduracak. Yani o yüzden yani içinin boş olduğuna dikkat edin. Bu fırında steel yapmamızı sağlıyor. Üçüncü fırınımız ise Kiln Brick. Bu da, e, iki çarpı iki çarpı ikilik bir multi blok fırın. Yapımı da çok basit. iki tane brick, iki tane sandstone istiyor. Zaten iki tane veriyor. Yani bundan toplam sekiz tane yapsanız yeterli olur. Yine burayı yaptıktan sonra hammer'la sağ tıklıyorsunuz ve bu da dönüşüyor. Bu ise işte içine herhangi bir ısıtılacak şey normal fırının içine ne, ne koyuyorsunuz onu buraya da koyabilirsiniz. Bu madenleri karıştırmanızı sağlıyor. İki tane maden yani top elde edebiliyorsunuz. Copper ve nikeli karıştırdığınız zaman konstantan elde ediyorsunuz. Gold ve silver'ı karıştırırsanız elektrum elde ediyorsunuz. Bunun kullanımını da böyle madenleri karıştırıyorsunuz. Yani. Şimdi bunları yaptıktan sonra artık hani elektrik üretmeniz gerekecek. Çünkü biz üst seviye şeyler yapmak için, aletler yapmak için makineler, elektriğe ihtiyacınız var. Bu elektriği de, e, en başta bir işte su değirmeni yaparak elde edebilirsiniz. Onun içinde şunları yapmanız lazım ilk başta. Kinetic Dynamo. Kinetic Dynamo üç tane Iron Ingot, iki tane Redstone Dust ve bir tane Copper Coil Block istiyor. Copper Coil Block ise sekiz tane low voltage, low voltage wire coil ile yapılıyor. Bir tane de Iron Ingot lazım. Bu wire coil ise dört tane copper wire ile yapılıyor. Bir tane de ortasına çubuk. Copper wire ise copper plate'i Engineering wire cutter'la kesmeniz gerekiyor. Peki bu copper plate nasıl yapılıyor? Copper'ın yanına hammer'ı koyarsanız elde edebiliyorsunuz. E, ileride zaten elektriği falan elde ettiğiniz zaman bunu da anlatacağım. Metal press'le çok rahat yapabilirsiniz. Hani işte buradan bunu sürekli koy falan uğraşmanıza gerek yok. Copper wire'da engineering wire cutter'la keserek copper wire elde ediyordunuz. Bunun yapımı ise iki tane herhangi çubuk, bir tane de iron ingot. Basit yapımı yani. E, bunu elde ettiğinize göre Kinetic Dynamo'yu e, sanırsam beş çarpı beşlik alan istiyordu bu. Waterwell'ler. Bunu üç tanesini yan yana koyabiliyorsunuz yani bu şekilde.
E, o zaman daha çok verimli oluyor yani. E, kullanım şeysi ise hani bir su lazım. Adı üstünde zaten su değirmeni. E, bunun hemen altından akan bir su geçirmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle kazıyım buraya önce. Ve bunun altından akan bir su geçmesi gerekiyor. Ve bu dönmeye başlayacak. Ve eğer bunun üstünden de tam ortasından üstünden de su akıtırsanız şu şekilde. Tabii buralarda su akmasın diye şöyle kapatalım. Yoksa su dışarıya taşabilir. Yani buraya da böyle su koyarsanız bunun hızı artıyor. Zaten görünürde belli oluyor yani. Çok rahat görebiliyorsunuz. Ee, peki bu hızlı dönmesi ne işe yarıyor? Hızlı dönmesi daha fazla enerji üretmesini sağlıyor. Bu onu da şu Engineering Voltmeter'la rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir tane kompas, bir tane copper ingot ve iki tane çubuk istiyor. Yapımı basit yani. Ee, şimdi diyelim bunu yaptık ve bu elektriği yani kullanmamız gerekiyor bir şekilde. Onu da e, connector ve coil, wire coil'lerle rahatlıkla iletebiliyorsunuz elektriği bir yere. Kullanımı ise şu şekilde. Bir hani bunları yaptıktan sonra bir de elektriği depolamanız gerekiyor bir yerde. Onun için de low voltage kapasitör ya da diğerlerini yapmanız lazım. Bunlar üst seviye zaten. İleri zamanlarda yaparsanız en başta low voltage kap-, kapasitör yapmanız lazım. Ee, onu şuraya koyalım böyle. Bu connector'ı, wire connector'ı işte elektriği ürettiğiniz yere bağlamanız gerekiyor. Sağ tıkla koyuyorsunuz. Bir de işte nereye iletmeniz gerekiyorsa oraya koyarak şey yapıyorsunuz. Aralarına tabii wire coil'la sağ tıkla bağlı, bağlamanız gerekiyor. Wire coil yapımı da basit, zaten göstermiştim. dört tane wire, copper wire istiyor. Bir tane de çubuk. Buna sağ tıklayıp bir sonraki işte connector'a tıklarsanız eğer bunlar birbirine bağlanıyor. Ve eğer ortasında durursanız size elektrik çarpıyor. Şöyle hemen game mode'u değiştireyim ben. Bakın şu anda ben elektrik çarptı bu kabloya değdiğim için. O yüzden hani dikkat etmeniz lazım başlarda.
Şu an benim çok fazla canım götürmedi ama herhalde ileride çok fazla canınızı götürebilir. Tam bilmiyorum. Hani bu düşük voltaj olduğu için yüksek voltaj olursa bayağı fazla canınızı götürebilir. Ve bunu engellemek için de, e, şeyler var. Nasıl şeyler var? E, insulated coil'ler lazım. Yani bu işte etrafını bu şeylerle çeviriyorsunuz, yani artık size elektrik çarpmıyor. Bakın bunu da mesela bağlayalım biz. Ve tekrar geçelim server'de. Bakın şu anda duruyorum bu kaplının üstünde, birbirine çarpmıyor. Yani üzerine bir plastik tarzı bir şeyle kaplanıyor yani kısacası bu. Şimdi gelelim bunun ne kadar elektrik ürettiğine. Bu şu anda altmış üretiyor. Eğer ben bunun üstündeki suyu kesersem, şöyle diğer create'e geçelim. Bakın üstündeki suyu kestim. Bakalım ne kadar üretiyor. Şu an on sekiz üretiyor. Ve tekrar suyu koyuyorum mesela buraya. Yavaş yavaş hızlandı ve altmış bir üretmeye başladı. Yani bunda altmış birden daha fazla oluyor mu tam bilmiyorum. Eskiden bir düzene kurup bir şekilde hızlandırıyordu. Çok hızlı dönüyordu bunlar. Ama sanırsam yani şeyde, kitabında da yazdığına göre bir altından bir de üstünden yarım daire şeklinde su geçirmeniz gerekiyormuş. Bu şekilde yani. Kullanımı böyle bunların. Bu kapasitörün yapımı iki tane treated wood, bir tane redstone dust, copper, lead ve üç tane de iron ingot istiyor. Yapımı bu şekilde. Bu kapasitör, e, şey, conductor'ın yapımı ise sizden dört tane hardened clay, yani pişmiş clay istiyor, üç tane de copper. Yapımı bu şekilde. E, şimdi siz normalde, e, bu connector'lara sadece bir tane kablo bağlayabiliyorsunuz. Ama atıyorum mesela işte buradan siz işte üç tane alete elektrik iletmeniz gerekiyor. Ama buna bir tane bağlayabiliyorsunuz. Nasıl ileteceksiniz? Onu da şu şekilde şey yapıyorsunuz. Sadece işte elektriği iletmeye yarayan konnektörler var. Wire relay. Yapımı da basit bunun zaten. İki tane hardened clay, iki tane copper ingot istiyor. Tabii bunun da işte low voltajı, medium voltajı var. Ona göre kullanabilirsiniz. Buna istediğiniz kadar, sana tam bilmiyorum sayısını ama bayağı fazla bağlayabiliyorsunuz. Şey bağlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. Mesela buradan böyle. Buradan bir tane daha çıkartıp buna. Buradan da buna böyle bağlayabiliyorsunuz. Normalde bakın şöyle göstereyim. Bu bir tanesine sadece bir tane bağlanıyor. Bundan buna bağlayamıyorum. Bakın, you cannot attack this wire. Yani buna bağlayamazsınız diyor yani kısacası.
O yüzden burada relay devreye giriyor. Yani relay'i kullanmanız lazım. Şimdi burada işte elektrik ürettiniz, işte belli birazcık geliştiniz diyelim. Ya da, e, en başta artık çok bu kadar şey karışık şeyle uğraşmak istemiyorsanız daha basit bir şey var. Thermoelectric Generator. Bu işte isminden de anlaşılacağı gibi işte sıcak ve soğuk bir herhangi bir şey koyduğunuz zaman onun şeyle elektrik üretmeye başlıyor. Yapımı da basit. Şu şekilde şöyle göstereyim. üç tane, e, pardon, beş tane Constantan plate istiyor. Onu da zaten şeyde fırında göstermiştim. Copper ve nickel'ı karıştırdığınız zaman Constantan ingot elde edebiliyorsunuz. Onu da hammer'la plate'e çevirerek beş tane elde edebilirsiniz. Tabii şu gösterebilirsem. Bir tane copper coil block ve üç tane steel istiyor. Basit yani, yapımı çok rahat elde edebilirsiniz. Kullanım şekli ise bunun şu an görünürde dört tane yüzü var. Bunun, e, işte bu tarafa sıcak, bu tarafa da soğuk herhangi bir şey koyarsanız bu elektrik üretmeye başlayacak. Onu da hemen şurada görelim nasıl kullanılıyor. Ee, ilk başta işte ne elde edebilirsiniz basit olarak? Su ve lav. İki su buraya, iki lavı da buraya koyduğumuz zaman bu artık elektrik üretmeye başlıyor. Hemen onu da görelim. Şuraya bağlayalım. Coil'ımız burada. Bakın şu an mesela otuz enerji. Yani gayet hiçbir şey yapmadınız ve otuz, sürekli otuz enerji üretiyor. Gayet hoş yani. Bu işte kapasitöre bununla sağ tık yaparsanız içindeki ne kadar depolandığını da görebilirsiniz yani. Burada direkt de görebiliyorsunuz. Sağ tıklayarak da görebilirsiniz. Yani oradaki yazıyı okuyamam ben derseniz. Çünkü birazcık karışık yapmışlar. Ve bunun içindeki, e, şu kitaptan göstereyim. Kitaptan bakabiliyorsunuz. E, nereler koyabileceğinize dair. İşte Blue Ice koyabilirsiniz. Onun şeysi, ısısı bu kadarmış. Block of Uranium'un ise iki binmiş. Birbirine en uzak iki tane şey koyarsanız çok fazla enerji üretebilirsiniz. Yani burada bir mavi buz bir de Block of Uranium koyarsanız eğer buraya şu şekilde, bu bu sefer çok fazla enerji üretecek. Bakın otuz üretiyordu, şimdi kırk iki üretiyor. Ee, gayet iyi. Bundan böyle birkaç tane yaparsanız eğer bu şekilde, e, yapabilirsiniz. Ondan sonra işte bunları multi voltajla ya da artık neyi varsa elinizde onunla, e, wire relay'e iletiyorsunuz bu coil'lerle.
Bu wire coil'ı da şey, e, konektörü da buradakine bağlıyorsunuz ve böylelikle hani bunun üçünü bir tane şeye, kapasitöre bağlamış oluyorsunuz. Aksi halde hani buraya sürekli bu dört tane falan koymanız lazım. O da bayağı yüzünü kaplıyor yani. Bu da gereksiz. Bu wire relay'lerle çok rahatlıkla hani birden fazlasını buna bağlayabilirsiniz. Zaten anlatmıştım orada. Bu da bu şekilde hani sürekli üç tane yaptınız mesela, şu an kırk, şu an neden iletmiyor? Oldu mu? Bu dolmuş çünkü. O yüzden iletmiyor yani. kırk iki, kırk iki, kırk iki, üç tane. Bunu ba-, bayağı uzatabilirsiniz. Yani sizin artık şeyinize bağlı. Elinizdeki malzemeye bağlı. En başta basitçe ne elektrik üretebilirsiniz. Bir sonraki elektrik üretebileceğiniz şey ise windmill. Windmill yapımı ise, e, işte sekiz tane windmill blade istiyor. Onun yapımı da bu şekilde. iki tane treated wood plank, üç tane pardon, dört tane de treated stick istiyor. Bunu yaptıktan sonra işte ortasına iron ingot koyuyorsunuz ve elde ediyorsunuz bu windmill'i. Ya bunun yerden yüksekte olması lazım. Ne kadar yüksek bilmiyorum. yedi çarpı yedi sanırsam. Bu şekilde koyduğunuz zaman bu dönerek enerji üretmeye başlayacak. Bakın dönmeye başladı. Şimdi ne kadar üretiyormuş bakalım. Şimdi on bir üretiyor. Eğer ben bunu windmill sail yaparsam onun yapımı da şu şekilde. Ee, altı tane tall fabric istiyor. Onun yapımı da bir tane herhangi bir çubuğun etrafına Industrial Hemp Fiber koymanız lazım. Bu hemp fiber nasıl elde ediyoruz? Ee, hemp seed var. Ee, bu çimenlerden çıkıyor zaten oyundayken elde edebiliyorsunuz. Onu normal işte bir tohum ekiyorsunuz toprağa ve o büyüyerek bu fiberları şey yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. Bir tane şey alalım ve bone meal alalım. Şöyle koyuyorum bunu buraya. Bu şekilde büyüdüğü zaman böyle oluyor. Bunu kırıyorsunuz ve o içindeki o ip düşüyor. Hani çok rahat. Hepsini kırmanız gerekmiyor. Yani sadece üsttekini kırıp tekrar büyümesini bekleyebilirsiniz. Bu windmill sail yaptıktan sonra, e, burada mesela kaç tane parçası var? üç, altı, yedi tane var değil mi? yedi tane tıklayarak bunu hızlandırıyorsunuz. Bu hızlandığında ne oluyor peki? Daha fazla enerji üretiyor. Şu an otuz beş, on birde otuz beş oldu mesela. Gayet iyi, güzel bir elektrik üretme yöntemi.
Tabii normalde daha az olması lazım. Daha fazla üretmesi lazım ama nedense otuz beş üretiyor. Daha ne kadar nasıl arttırılıyor bilmiyorum. Daha fazla. Yani bu da bağlanıyor mu böyle üçü tam bilmiyorum. Etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Emin değilim. Bir bağlayalım mesela. Şu an ne kadar oldu? Bakalım. üç oldu şu anda mesela. Çünkü sadece bu. Ya bunlar birbirine bağlanmıyormuş kısaca, onu öğrendik. Bu tekrar hızlanacaktır. Ne hızlanmıyor? Belki zaman ilerledikçe daha hızlı dönmeye başlıyordur, bilmiyorum. Ama normalde hani bunun yapılması daha zor. Ama daha az enerji üretiyor. Su değirmenine göre mesela. Kullanımı da böyle işte, elektrikler bu kadar. Daha ileride var zaten ama geliştikçe yapabiliyorsunuz. Birinci bölümünü burada bırakalım. Böyle kalsın burası. Sonra devam edelim. O yüzden o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse, e, beğenmeyi unutmayın ve, e, kanalıma, kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.